Ya çok fazla oyun var ya. Hangisini oynayacağım hiç bilmiyorum. <sighs> Evet, bana farklı bir şey istediniz. Al size farklı bir şey. Alın size farklı bir şey. Uzun zamandır oynamadığım bu lanet oyun. Neden? Neden ben bu acıyı çekmek zorundayım? Bakın bu 3 tane 4 tane piç bana bakıyor. Neden? Neden? Neden bana bakmak zorundasınız ha? Neden? Neden ben bu acıyı çekmek zorundayım ha? Neden? Of. En korktuğum oyun bu arada cidden dördüncü oyun en korktuğum oyun. Neden ya? Bu acıyı bana çektirmek zorunda mıydınız? Neden? Ha? Bana bu acıyı çektirmek zorunda mıydınız? Ha? Birinci gece. En zor gece. Benim için en zor gece. Bu birinci oyundan nefret ediyorum. Bu birinci oyun benim için en zor oyunlardan bir tanesi. Neden? <laughs> Neden? Of ya. Bunu kesinlikle etmek çok zor olacak. Of. Birinci saat 1. Bu arada FNAF filmine gittim. Ya şu çok korkuyorum. Şu dördüncü film var ya. Ne filmi ya? Dördüncü oyun zaten zar zor geçtim. Bu en zor oyunu. Neden? <laughs> Neden bunu? Ya tamam. Sadece size bakacağım. Sadece size bakacağım. Chica'nın tipine sikeyim. Neyse. Bonnie'yi hiç sevmiyorum. Kesin beni duyuyorlardır ve şu anda bana jumpscare atmak için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Çok zor dostum. Benim için çok zor olacak. Of. Bunu editlerken nasıl yapacağım ya? Şarj da bitmiyor. Şarj %100 olarak gösteriyor. Saat 2. Saat 6'ya kadar nasıl bekleyeceğim ya? Of. Şarj bitmiyor. Çok değişik. Dostum. Sadece sizi izleyeceğim. Bakacağım. Bakıyorum. Hadi. Saat hala 2. Bu da bu FNAF filmine giden var mı? Ben gittim. Gayet güzeldi. Ama korktum. <laughs> Kesinlikle korktum. Bak FNAF 4 oynadığıma rağmen hala korkuyorum. Çünkü adı üstünde FNAF diyoruz. Korku yani. Adı üstünde. Ya of ya. Vallahi çok kanser ya.
Ya ne yapacağım ki? Hayır! Bu ne? Neden? Dostum. Hayır hayır, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Dur dur. Bonnie. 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 Çık. Kapat. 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 Ah, Nara geldi. Nara geldi. Nara geldin. Seni de kapat. Seni de kapat. Seni kapat. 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 Kapat kapıları. Kapat kapıları. Kapat kapıları. Kapat. Kapattım. Tamam. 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 Bonnie. Bonnie. Tamam. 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 En adam, en adam sensin, tamam mı? En adam sensin, tamam mı? Anladın mı? Tamam. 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 Uf. Tamam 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 tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şu ışık ışık ışık. Tamam, şarjım hala %100. %100. Tamam. Tamam. Birinci gece. Bunu part part yayınlama ihtimali çok yüksek. Birinci gece. Hala birinci gece. Tamam, sıkıntı yok. İlk gece. İlk geceden bir şey olmaz herhalde ya. Değil mi? Ha? İlk geceden bir şey olmaz değil mi? Ha? Olur mu yoksa? Ha? Neyse, bu part part olur gelirse herhalde, bilmiyorum. Oh. Tamam, şarjım hala duruyor. Sıkıntı yok. Bu şarj neden bitmiyor? Bunu bilen var mı? Ben bilmiyorum çünkü. Ben açar açmaz böyleydi. Bana böyle bir anda jumpscare atarsa sıkıntı olur. Yani korkuyorum çünkü. Evet. Hayır, hayır, Chica geliyor. Chica geliyor. Saat 5. Hadi lütfen bit. Lütfen bit. Lütfen. Neden? Neden? Neden Chica? Neden Chica? Neden Chica? Neden? Lan bu gelmiş. Bu ne gelmiş? Bu ne gelmiş? Bu ne gelmiş? Tamam, çık çık çık. Işık ışık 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 ışık. Git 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 git. Açmaktan korkuyorum. Açmaktan korkuyorum. Ya git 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 git. Lan git lan git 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 git. Lan git lan git. Ah. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize buradan bay bay.